Ben ilişkilerimde doğru kişiyi bulamıyorum diye yakınan çok danışanım var.
Hı hı.
Biraz bunun hakkında konuşalım mı?
Şimdi şöyle bir ironi var. Aslında kendi üzerinde çalışman gereken konu her ne ise, yani bir anlamda sınavın neredense ona uygun olan kişi geliyor. Tırnak içinde bu da o kişiyi bizim için gelişimsel, dönüşümsel anlamda diyelim doğru kişi yapıyor. Ve kişi aslında kendi üzerine düşeni yapıp buna sebep olan duygularını, düşüncelerini dönüştürebilirse de ya daha fazla o kişiye, yani yanlış kişiye bir anlamda çekilmemiş oluyor ya da ikisi birlikte büyüyebiliyorlar ve ilişki o şekilde devam edebiliyor.
Ya, bu çok güzel olurdu.
Evet, kesinlikle.
Peki karşımıza çıkan kişinin bizim için doğru olup olmadığını nasıl anlarız?
Sağlıklı ilişki yürütebilmek ve aynı zamanda doğru kişinin olup olmadığını anlamak için aslında üç tane beceriden söz edebiliriz. İlki içgörü sahibi olmak, yani kendi duygu, düşünce ve davranışlarının farkında olmak. Örneğin daha önceki ilişkilerimde aldatıldığım için partnerime güvenmekte zorluk yaşıyorum diyebilmek. Yani bunun benle ilgili olduğunu kişi orada kabul edebiliyor. İlgisiz olduğunu düşünüyorum ama aslında bizim sevgi dilimiz farklı diyebilmesi. Yani ben böyle ilgi almayı seviyorum, ne bileyim jestlerden hoşlanıyorum ama partnerim için beni sevdiğini göstermenin yolu birlikte zaman geçirmek gibi. Yani oralarda hem partnere dair hem de kendine dair bir içgörü kapasitesinin olabilmesi. Bu kapasitenin olması demek bir taraftan her şeyi kabul etmek değil. Yani orada kendini tanımayı da sağlıyor çünkü içgörü kapasitesi. Yani kişi diyebilir ki mesela benim için hani ilişkilerde e, sevgi dili çok önemli. Ben mutlaka hani sembolik olarak da olsa özel günlerde sevildiğimi, düşünüldüğümü hissetmek isterim ve ancak böyle bir partnerle mutlu olabilirim.
Bunların farkında olabilmek, bunları bilmek.
Bunların farkında olabilmek de kişi için, o kişi için doğru kişiyi tanımlamaya yardım etmiş oluyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
İkinci bir beceri karşılıklılık becerisi. Bu da hem kendinin hem partnerinin duygu ve düşüncelerinin önemsemek ve konuşulabilir hale getirmek diyelim.
Hı.
Yani örneğin bir doktor randevusuna gidecek kişi partnerine hani bir doktor randevum var, bana eşlik eder misin? Bu benim için önemli diyebilmesi. Yani kendi ihtiyacını karşı tarafa açık ve net söyleyebilmesi.
Hı.
Ama aynı zamanda karşısındakinin ihtiyaçlarını da anlayabilmesi. Örneğin kariyeri açısından yoğun bir dönemden geçiyor, çok çalışıyor. E, belki aynı evde keyifli vakit geçirmek istiyor kişi ama hani bu dönem onun için önemli bir dönem, kritik bir dönem deyip hani biraz onu idare etmesi, e, belki evle ilgili bazı sorumlulukları üzerinden alması gibi.
Son olarak bir üçüncü beceri daha var. E, bu beceri zaten hemen hemen psikolojide her şeyin temeli olarak.
Temeli.
Evet, kesinlikle. Her şeyin temeli, nereden böyle her şeyin altından çıkan bir beceri. O da e, duyguları sakinleştirebilme. Kendini teskin edebilme becerisi aslında. E, mesela e, biriyle flört ediyor kişi ve işte iki dakikada bir telefonuna bakıyor. Hani aradı mı aramadı mı, arayacak mı? Ee, orada bir anda durup tepkisel bir mesaj da at, atılabilir ama onun yerine işte kendini sakinleştirebilmek nasıl bir şey? Yani birazdan arar, belki bir işi var, meşgul olabilir. Elbet arar demek ve her ne yapıyorsa tekrardan aslında buna odaklanabilmek, yaşamına, e, merkezine tekrardan dönebilmek aslında.
Hı hı. Peki o zaman bir ilişkide doğru kişi olmak ve karşımızdaki kişinin de doğru kişi olup olmadığını anlamak için e, ne dedik? İçgörü sahibi olmak, karşılıklılık ve e, duyguları sakinleyebilme becerisi.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu üçünün de olduğu bir örnek verebilir misin?
Evet. Tabii. Mesela aynı doktor randevusu örneğinden gidelim.
Tamam.
Kullandığımız bir örnek. Ee, örneğin e, kişi partnerine dedi ki ya bir doktor randevum var, acaba gelebilir misin? Ama hani müsaitsen gel dedi. Hani o da gelmedi. Şimdi e, bir taraftan hani bu direkt ve açık bir şekilde karşılıklılık ilkesinde konuştuğumuz gibi talep edilmedi. E, ama diğer kişi gelmediği için de e, bu doktor randevusu olan kadın diyelim mesela partnerine karşı öfkeli ve kızgın, yani bozuldu.
Bozuldu.
Ee, şimdi buralarda e, önce bir içgörü devreye girebilir. Yani karşımdakinin acaba beni reddedeceği için mi böyle söylemekten korktum? Niye bunu açıkça konuşamadım ben? Ya da yük olurum gibi mi hissettim? Ee, ne oldu ve ben hani bu benim için önemli ve ben gel diyemedim. Bu içgörü kısmı.
İç dünyamda neler oluyor?
Evet.
Yu anlamak.
Evet. Ee, aynı zamanda belki karşımızdaki kişi yani e, çok her mesajın altını arayan biri değil de direkt okuyan biri. Yani sana yük olmayacaksan gel, yük olmayacaksan gel olarak okuyor ve anlıyor. Biz zaten kadınların birçoğunun bu zihin okuma beklentisi daha fazla oluyor. Bu genellikle zaten işlemeyen ve yanlış bir beklenti. Dolayısıyla orada içgörüyle ne oldu ve ben bunu söyleyemedim ve benim karşımdaki hani söylediğimi söylediğim şekilde anlayan biri, hani onunla bir şey isteyeceksem direkt olarak konuşmalıyım. Bu da bir içgörü karşı tarafa dair. Ve o noktada karşılıklılık ilkesi içerisinde kadın diyebilir ki benim bugün bir doktor randevum var. Ee, ne yap et ayarla lütfen bana eşlik et çünkü biraz hani kaygılıyım, benim için gelmen önemli.
Ve bu noktada belki erkek de bunu ayarlayacak, gelecek ve böylece o, o e, kadın için bir şey yaptığını hissedecek. Kadın onun için bir şey yapıldığı için değerli ve saygı görmüş hissedecek. Ve belki aralarındaki ilişki çok daha güçlenmiş olacak.
Hı hı.
Ama tabii bunun olabilmesi için işte orada en başta içgörüyle yakaladığımız kaygıların duygu düzenleme becerisiyle sakinleştirilmesi ve doğru, açık bir ifadeyle konuşulması gerekiyor. Yani içgörüyle bizim açık ve net iletişim kurmamızı engelleyen bir kaygı var ise bunu fark edeceğiz. Sonrasında bu duyguyu teskin edeceğiz, sakinleştireceğiz ve sonra da açık ve net bir iletişimle karşımızdakiyle konuşuyor olacağız.
O zaman anladığım kadarıyla bu üç becerinin de iki tarafta da olması durumunda bir doğru partner, e, durumu oluyor ve ilişkiler daha sağlıklı oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bu üç beceriye sahip olmak iki kişiyi de aslında birbiri için doğru partner hale getiriyor.
Hı hı.
Ve tabii ki içgörüyle edindiğiniz kendinize dair öncelikler ve önem sıralamaları da e, orada önemli. Çünkü işte orada nüanslar başlıyor. Yani bir, biri için doğru olan sizin için olmayabilir gibi.
Anladım. Peki. Teşekkürler.
Ben teşekkür <laughs> ederim.